A! Onları da aç.
Aa nasıl? Kapat şunu, kayıt aldığınız <laughs> gün ölseydim.
<chuckles> Aç.
Tamam birden alıyorum. Bak bu 3 yıl önce. Bak bu 3 yıl önce. Bak bana baksana, bu ben miyim?
Oha! Oha!
<laughs> Bu adamı şeyden aldık.
Oha!
<laughs> Bu adamı hastanede kaldırıp aldık.
<chuckles> Bir şey diyeyim mi? Bunun da vibe'ı varmış ama.
Bunda vibe'ı var. Bak burada Ayberk 8 verdin. Ben bu benim zaten 1 verdin. Bu 6 verdin Baran. Diğerleri bu Hobbit, buna kaç vermiştin? 2 vermiştin.
Düşük verdim galiba.
2 verdin ona da. Ahmet ilk defa okuyor burada. Hobbit Emo'yu görünce <laughs> tanım kaçıyor. <laughs> 4 vermiş Hobbit'e de. Hobbit nasıl 4'te ben birim ya? 3 yıl önce bu. Baran tweet bakacağım dur.
Hepinize yeter rakam beslan. İstiyorum altıma bir Tesla. Sevmiyorum seni bro, kes lan.
Bayağı iyi.
Hatun devam diyor gece fast life. Paralarım deste deste değil, kimse bize denk. Yakalarım Mercedes'le, kaçamazsın pezevenk. Oluk oluk kan diyor, oluk oluk kan. Nerede hani söyle aga, dur bir soluklan.
7 şu an.
Bitti zaten. 7 mi?
Hı hı.
Bu çocuk şey
Sen.
mülteci programından geldi. Yok ben değilim bu.
<chuckles>
Kelimese gacı tek seni ben olmazsan gelmeden uçan zenk para face olan tenk tabu klan hadi lan bekle sal öyle kan son taraf açık zan Seco baba tek kral kelimeleri de giremem içine şorta tanga gelemem soruna piyasa serin fazla derin Seco teni harbi deli.
Of! 3 yılda hiç mi geliştirmedin ya şunu? Sercan. Aslında geliştirmişsin.
Ne?
Burada 0.25. <chuckles>
1 de 0.25 doping hafıza gibi hissediyorum kendimi.
<chuckles>
3 yılda <laughs> 0.75 verdim. O zaman 2'de 0.5, 0.5, 3'te 0.75, 1 mi oldu?
Yani şöyle düşün. 5 kat artmışsın. Pardon, 4 kat mı oluyordu?
4 kat azalmış oluyorum. 1'dim.
Hayır hayır. Artmışsın yani. Son halin 1 ya.
Evet.
3 yılda 4 kat gelişmişsin yani.
4 mü? 4 mü verdin bana?
Hayır ya, 0.25 veriyorum şu an.
Ha, 4 kat gelişmiş. Evet, 4 kat azalma, ben tamam anladım.
<chuckles>
Bu Ayberk. Sadece kafası burada gözüküyor diyor Ayberk.
Kim?
Chain, this is denk, siktir git bir ritim tut pis rap. This is fake, sevmesem de işim bu. Çizip sil karala kabullenme değil suç. Mikrofon elimde, dinozorum benim cool. Yerim yurdum arman, verir duman durmadan. Gereksiz bir ton adam, buna tanık olamam. Maraton ey, bir daha sol geç bir daha zaman yok bilirim.
6. Güzel yine.
Kafam çok dolu lira.
Bu adama çok üstüne gitme. Anlatacağım bitince.
Geldi kralın fedaisi, bu işlerin müdavimi. Atıyorum disimi işte burada sugar dedin, orada burada karalama. Agalar bulur seni illa, yeterince keşim var. Dilenemem TikTok'ta, dede çarpan atmasa çıkaramazsın bu ayı. Gerek yok haritayı, atlar üstüne ayvadayı.
<laughs> Solu.
Benim işim oynamak, artık size saplamak. Yorumlarda bize sallama, sokarım o kafana.
<laughs> Kaç veriyorsun?
5.
Bu Ahmet.
İlk defa duyuyoruz Ahmet'i.
Yetiştim mahallede, çıkamazken siteden bir TL alıp ederden günümü gün ederken. Ankara'nın kekosu, bazen makara deposu. Hareketlerimi sorgulama lütfen, bırak beni bana.
Yok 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 yok.
Severdim arkadaşı, ortamda takılmayı.
2.
Hevesli olma buna, mutlu olmazsın sonunda.
Ya yok ya, bu senden daha iyi değil ki. Seninle aynı. 0.25.
Zaten ben maksimum 1 alıyorum. Hani 1 üzerinden puan veriyor gibisin bana.
<chuckles>
2'yi açasım gelmedi ya.
Yok değil. Aç aç. Daha mı kötü? <chuckles>
Ya 0.5'tir. Baran'ın tweet atsanıza chat'e be. Allah'ım varsa kapattı. Onunla valla. Bakayım İlker. Baran ne atmış tweet olarak? Ben nasıl 6 demiş. Fazla bile miydi ben sence?
Ya unuttum ki hangisiydi. Bunu dinleyelim.
Bu çocuk.
Ha, iyi, evet, güzel bu.
6 yeterli. 1 verdi, ben 1 diye tweet mi attım? Yarrak Baran.
Ya gözün doysun ya.
Gözün doysun harbiden ya. 1'e sevineceğim buna da 0.5 verirse. Abi şu tiple benim bak abi ben bir saçım böyleyken 1 2 vermeyin.
Ki büyümüş bu da. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi. Çok iyi. Saçların çok iyi burada. Efsane.
Dracula City dostum, sikiyim gecenizi. Boktan piyasanıza vermiyorum primi. 34-15 mesafe söndürmeden çekiniz. Katliam tayfası yine toplandık her birimiz. Barikat katlar baksana aybo saplar. Yeni bir duman bu farklı tatlar. Tiron Bugatti bastım son gaz siktim düzeni alttan almam. Almasını sezon altta kalman. O altta kalman. Aybo 790 taşı.
Ayberk Babur.
İkisi, iki insan söylüyor değil mi bunu? İki kişi söylüyor.
Bir kişi söyledi.
Tamam, Ayberk mi söyledi sadece?
Yani iki kişi yani. Nerede? <laughs> Ya iki kişi değil, bir kişi aslında da iki kişi gibi Ayberk ve Babur aynen öyle.
Bu sefer olmamış Ayberk. Buna 4.
Kaç veriyorsun? 4 mü? <laughs> Ofansif bir şaka geldi.
Sessiz kalıntılar tıkırtıdan egona yenik düş, nefes al babaya domalmadan.
Ben
Ciğerim sağlam dumansa var sıcı baba her kumarda var. Patlar bir gecede bataryalar, yaklaşma bence kafan kanar. Secu kardeş her olayda var, şeytan teklifi sunar bana.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Tüm iblisler yanımdalar. Zehirlerim
Ne yapıyorsun ellerinde? Geri alsana bir 10 saniye.
Ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum. Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum.
10 saniye geri alır mısın?
Beraber uçurtma uçurttum.
Ne olur.
Kardeşlere bugün güvercinler uçurttum. Pencerene konsun. Sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum, kalmadı.
Burada aslında respect çakıyorum da sen anlamıyorsun.
10 saniye geri alsana.
Ve o respect de Bilal Göregen.
10 saniye.
Güzel şaka bir tarıyorum. Dol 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 dol.
Şu hareketin aynısını Bilal Göregen yapınca respect çakıyor. Ben yapınca niye olmuyor?
Zehirlerim tümü kanımda bak. Tanısan biraz kanım donar, ararsan beni yerim
Ritmi ağzımda tutamadım diye ellerimle tutuyorum işte.
sokak, ararsan beni yerim sokak. Tanırsın biraz kanım donar, zehirlerim tümü kanımda bak. Tüm iblisler yanımdalar.
Kaç veriyorsun?
2,5.
<laughs> Takımı atmaya evine kadar sike sike götürürüm. <laughs> 2,5. Güzel güzel. Güzel.
Eyo Mike'da YTB, Euro dolar YTL.
İyi diyorsun, helal.
Çözülür her mesele, bir anda bineceğiz tepene. Düşmemi bekleme, çıkarttım arbede. Takılırım her gece sadece keyfine. Yalan ederim kralları, skip attım tüm kuralları.
Bu da güzelmiş. 6,5.
Sürtüğüm bende aklı kalır, her gece yeniden farklı kadın.
Barış.
Evet, 6,5 Barış'a.
Barış 6,5. Bu da güzelmiş 6,5. Bu da güzel 7,5. Bu Niyazi ilk defa dinleyeceksin.
Hı.
Huzur evinden geldi bizim için.
<laughs> Görüyorum.
<laughs> Şaka yapmıştım ya. <laughs>
Her an sözler, üstümüzde hep gözler.
Ben de
Respect Eray Big Bro, Baron Baba Tony Cross. Takılırız ışık boş, orijinal olamam klon.
Dalton yaz.
Uçar kafa sanki drone.
Ercan,
Ahmet Geç
Efendim.
seni mutlu edecek bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
<laughs> Senden düşük puan veriyorum birine şu an.
kafa krom. Butterfly fate, this is bond made. Yeni bol main, kendim oldum yapamadım role play.
Adım adım ilerler sarsarım yer yer sözler
Burada krizi tutuyor.
0.15.
kafeli düşünceler
0 nokta kaç?
15.
0.15 ama <laughs> uçlu kalem ucu gibi oldu bu da neyse.
serser BP'mizin nefesini keser. Rap ile dans eder alayını siker. Fedailiyim rap evrenine girer. Kendi çöplüğüyle konuşur eder. Rahat oturamaz evimde titrer. Senin korkmana ise dört harf yeter. Kngl kngl.
Ah. Ah.
10 saniye geri alır mısın?
10 saniye ağlıyor. Al bir de 10 saniye gerisi ağlamaya devam ediyor.
Yok yok, tamam tamam.
KNGL.
Giriyorum buraya.
Yeni tarzım benim hiç görmediniz böyle. Geceleri günah ama sabahına tövbe. Kalın mı gövde ve taşaklı yönde. Ben konuşuyorum üstadını bölme. Özendiğin hayat olur bana meslek. All night flexing sürtüğüm esnek. Gizli ticaret. Gece backpack indirdim tüm hedefleri tek tek.
5,5 güzel.
Bu beş, çok güzel. 1.5. 1.15. Burası Ebo ile Eray aynı yeri söylüyor. Sıra sıra.
Gibi ibne. Kırdığın tırnağı
<laughs>
bir geçti. Keyif verdi bana borokunu sekmek. Ekibim kangal her anı zirve. Parlak can senin amında kan. Soktum kılıcı patladı zar.
Çok iyi söylüyor ya.
Ormandasın ve benim kral. Sikimi yalansın döküp bal.
Eray mı çok iyi söylüyor?
Yok öbürü.
Öbür Ebo.
Bu da çok iyi söylüyor bu.
Bu da böyleydi. Buradan sonra teşekkür ediyoruz katlandığınız için. Katlihav 3 geliyor, Allah kahretmesin. Bak katlihav 3 ne kadar kötü biliyor musun benim için?
Burada her şey profesyonelleşmişsiniz ama.
Yok 4'te gördün değil mi? 4'te bayağı garipti. Ben kendimce söyleniyorum.
Hı hı.
Şimdi de burada dinle.
Tamam.
Birçok dostumuz var içlerinde fena değil derler her altında onlara paralı fedai.
Oo.
Ödemeyip kaçtığın o beleş yemekler gibi. Vermem 1 lira ve yersin tek kurşunla enayi.
Bizden olan birine laf etmeyeceğim dibine.
Oha.
Haddini de bileceksin dilenirken birine.
Oha çok iyi.
Yoksa biliriz emin ol aldanma hiç yüzüme.
Çok iyi 3.
Sakalını telle çekip döndürürüm evine.
Hızlıca yazıp da saldım sahneye yaptıklarınız fena değil. İnan hiçbiriniz beş para etmez, pahalı kumaş bu hiç fark etmez.
Bizim yeni starta basanlar bile yine kazanıyor hepinizden çok.
Ben bu şarkıyı dinlerdim mesela.
İlk 45 saniyesi falan ama bak daha 3.5 daha bir 3 dakikamız daha var. Şurası falan var.
Ben buna 10 veriyorum.
Bunu kamu spotundan aldık. Sigara bırakma hattına bağlanın. Dedim gel kayıt al bir de. Sesi ondan öyle.
Bakamaz yüzüme.
Az öncekine 10 veriyorum bu arada.
10 mu veriyorsun?
Evet. Çok iyiydi. Efsaneydi.
<laughs> Tamam, Volt.
Kalım sağda. Bıraktı iz kafalar yine matiz. Cebimiz dolu nakit. Değilsin bizle eşit. Shit. Çünkü dostlarıma sadığım. Alem için ölür feda, alem için yaşarım.
1, 1, 1 geç.
İki tane kelimenin arası
Kaç verdin?
1.
1.
yok. Sırasını bulamadım, yarısı da boş. Bu sonrası mezorası hiçbiri yok. Tanımadım önüme de geleni de bro. Hiçbiri benim gibi bulamadı teknik. Ya da tekstil ya da gitsin ya da dursun ya da gelsin.
Bu adam iyi ya.
Tabi kaybetti kabul etsin.
Bu adam iyi zaten.
Sabah dolu duman, gecesi panik atak.
Barış bu, Barış. Kaç verdin bu adama? Bu adam. <laughs> Ebo'ya kaç verdin?
Ebo'ya bir 8 patlattık.
8.
Meto'ya pandik atan kangala duyun selam. Şimdi mic bende, anlarsın dolar yeteli. Artık çok geniş yeteli, sakın bir daha beni deneme. Ne oldu bak yerinde kaldın, benim sabrım doldu taştı. Rakibim kalmıyor ki canlı. Dondu boynum ice, ne oldu amcık? Kaldım öyle ve de koydu kangalı.
Buna,
Ne?
<laughs> buna 0,5 kalem ucu veriyorum.
Lordsun ama yok bir tahtın. Kelime sallayıp sen rap mi yaptın? Bana gelince sikin içine kaçtı.
Kim?
Bu mu? Bu Hobbit, bu az önceki arayı söyleyen çocuk bir daha söylüyor.
Söyle.
Araya bir daha girdi. Ben de bilmiyorum nasıl girdi.
Benim olmam yaşantına büyük bir artı.
Şimdi Ayberk geliyor, büyük.
Kaldım katliama, her yer döndü katliama. Gecesi geçiyor mükkidara, kıska küllü partizana. DM kutusuna salla kanca, balık etli yak canaza. Parlar kolunda safir camı kapansın artık amcık ağzın. Yaptığım iş taktırdı astigmat, ben de yaptım tahsilat.
Balık eti atacağın ağza mı diyor?
Ne diyor, ne diyor?
<laughs> Balık etli atacağın ağza mı diyor?
Balık etli atacaksın ada diyor. Hamsi gibi atacaksın tekle diyor. Yani kendisi için konuşuyor. Ben yapamam.
Götün yerse katliava çek silah. Ay boya bir yat alır tazminatı. Dilim makinalı odam ona var diyalı.
2.
Harcanan paranın yok katlı hesabı.
Ne?
2 2.
2 mi? Allah kahretmesin. <laughs>
Sana mı geldik? Sana mı geldik? Kaç?
Bir dakika. Ayberk iyi misin? Bu Buğra bir ara ekipteydi. Nerede kayıp hala. Bilmiyorum nerede.
<chuckles>
Gerçekten tanım Buğra gitti.
Sağlam bırakmaz o vokalin beat'e iyice. Tek başıma kaldım sanki Muharrem İnce.
Tek başına kalmış zaten.
İzle soluk aldım girdim şimdi
Ama farkındaysan Buğra'nın sözlerinde hep bir anlam içeriyor. <laughs>
<chuckles> Aynen.
Yar kalır mı oğlum ben varsam bu işte. Evet şimdi bunaldım. Fabrikada aşçıydın, İstinye'de tur attın. Clio'dan atlayıp Audi'de domaldın.
Yok ya. Of, geç geç.
5 kuruş için sen dost mu satarsın? Nasıl mı soranlara çıkarırım zurnayı. Kırmızı drip andırıyor papazı. Black Rose düğüm sanki Muhsin Hurmacı. Törende takılırım durum sanki pompacı.
Şimdi Hobbit geliyor. Kaç kaç?
<chuckles> Yine mi?
Hobbit. <laughs> Buğra'ya kaç verdin?
Öbürüne 0,5 kalem ucu veriyorum yine.
Hobbitler
Bütün 4 katliamı toplayınca 5 etmiyorum.
ama adım dev gibi büyür.
<chuckles>
Kelimeler tokat suratına çarpar da sürün. Sana hesap mı vereceğim bir de hadi siktir de yürü. Bu tayfa sana prim vermez hep tek başına büyür. Darlama arama duramam bulamam sözümde kalamam hiçbir şey soramam kangalı sayamam hedefi vuramam amına koyarım kendimi tutamam karakteri bozamam içine katamam ekipten kopamam yorulur koşamam turuncu arabam içinde sigaram saklanıp duramam yanına yaklaşsam belimde tabancam vurursa yalamam görürse kaçamam yerime yatamam.
Bu artık kalem ucu değil.
<laughs> Kaç veriyorsun Hobbit'e?
Buna artık kurşun kalem değil, şey veriyorum.
Dolma kalem.
Ben kurşun kalem veriyorum artık.
Kaç? 1.2 mi?
<chuckles> Hayır, 0.1.
0.1.
Hı.
Bu kadar 4 tane yapabildik. Beyler 10 olmayanı siktirsin işte.
Vallahi yine güzel olmuş yani.
Baran'ın bir götü kal yarra yedik ya.
<chuckles> Bu bayağı iyiydi.
Ebo. Ebo değil Baran.
Ha, Baran tamam. Bayağı iyiydi o.
Böyle işte Ali ya. Bize böyle onlar etti.
Bence müzik yapmaya devam etsin yani.
Baran ne diyor? Makaron var. Senin Ayberk'le bir de şeyin şarkısı var bak. O Baran'ın. Birine 10 verdin, diğerine makaron. Bu makaron değil tabii ki de. Makaron Ayberk Babur.
Bakalım.
Baran Ayberk.
İki tane şey yüksek puan verdiğim, değil mi?
Lan oğlum demedik
Evet.
Tamam.
mi lan biz sana yapmayacaksın diye bir daha. He? Nerede lan? Nerede?
Kazanırım, kural fark etmez. Emin ol kangalım hiç affetmez. Sarsılmaz kraldır hiç sekmez. Bir kere yediysen dökülür pekmez. Kazanırım, kural fark etmez.
Bu arada bu klibin hemen makarasını atayım. Kahvaltıcıda çekiyoruz bu klibi. 40 liraya serpme kahvaltı.
Emin ol kangalım hiç affetmez. Sarsılmaz kraldır hiç sekmez. Bir kere yediysen dökülür pekmez.
Ay baba yolda alayınız kopya. Alıp yapıştırdım emniyette benim dosya. Kafesime konsa param gider dosta. Payımızdan düşeni bize
Normalde ben burada oturuyorum ama bak görmüyorsun. Burada bile üzerime blur attılar. O kadar kötüydüm ki 4 şarkıda. Öngördüler katlihav 4 çıkma, bana blur attılar.
geri yolla. Erodayı damga, trip harbi burada. Kangal düşmez kurdan, alayınız buysa. Bunca zaman sonra dilimde muşta. Yeri yok senin gibi aramızda puşta.
İyi.
Kazanırım kural fark etmez. Emin ol kangalım hiç affetmez. Sarsılmaz kraldır hiç sekmez. Bir kere yediysen dökülür pekmez. Kazanırım kural fark etmez. Emin ol kangalım hiç affetmez.
Çok iyi, evet.
Sarsılmaz kraldır hiç sekmez. Bir kere yediysen dökülür pekmez. Selamun aleyküm önü dönenler var.
Bir 9 çaktım ya bu videoya direkt.
9 elim
Ne? Ne?
Yani bu videoya bir 9 çaktım diyorum toplamına.
Şu an sadece Ayberk 9. Baran daha girmedi. Baran şimdi giriyor.
makaron epey günahkar. Sikimde değil cana dönen dolaplar. Kabul olur bizim şükür dualarımız.
Baran açacağım açacağım, bekle.
Hız belki de diğer adımız. Bil bu sokakları tanırız hiç.
Bu serpme kahvaltı 40 TL hangi tarihteydi?
Zaten öyle bir tarih ki bak mesela şurada 40 TL yazıyor ya. Adam sonra 40 TL'nin yanına 0 daha koyuyor ama kendi eliyle boyuyor.
Evet. Hangi yıldaydı?
400 oluyor bir anda.
Belki de diğer adımız. Bil bu
Hangi yılda çektiniz bunu?
Ne?
Hangi şeyde çektiniz bunu? Hangi yılda?
8 ay önce.
Ne? Nasıl yani?
40 lira değil, 400 TL. 400 TL artık, 400 TL.
400 TL de çok ucuz bu arada.
sokakları tanırız hiç. Korkmadan adım atarız biz.
Nerede ben buraya gideyim kahvaltı etmeye?
İstersek alırız.
Çok uzakta. Zaten gidişi 2000 lira tutuyor taksiyle, öyle düşün yani.
Kural fark etmez. Emin ol kangalım hiç affetmez.
Ha.
Sarsılmaz kraldır hiç sekmez. Bir kere yediysen dökülür pekmez. Kazanırım kural fark etmez.
Şarkı bu. Bu şarkıya da 9 mu veriyorsun? Şimdi bak Baran kendisi zaten sanatçı. Yani sanat icra ediyor. Baran BBL başvuruyor. Baran neydi? Baran Ütopya. Baran Icardi Speed Up ne alaka ya? Evet, Icardi.
Benim gitmem lazım. Bu kadar vaktim yok.
Tamam, son şarkı, son şarkı. Baran'a 10 verdiğin kişinin ilk şarkısı bu. <laughs> İyi orası bak yollar engebeli al Baran.
Tamam.
Baran Icardi.
Başladı parti ve eğlence vakti. Eyvah basıldık memur abi. Elde bakardı geldi şov vakti.
Hatun Van'da ben
Yok ya.
10 verdim buna ama.
Evet de ben o şeye verdim yani. O anki klibe verdim. Bu o kadar iyi değil.
Daha nakarat girisi.
Aç biraz daha dinleyelim.
Agalar yanımda, kafalar matiz. Çekemeyen kuduruyor, bu kadar
Ototune çok var ya.
Ne?
Ototune çok var çünkü.
basit. Louis V çantada 40.
Aslında ototune değil. 2 yıl önce. Baran sen 2 yıl önce kaç yaşındaydın? 17 mi 19 mu?
Hmm.
Ergenlik zamanları. Yollar engebeli aç. Aliye zamanın var mı?
Yok.
He tamam o zaman. Görüşürüz Aliye, dikkat et. Yollar engebeli açamadık Baran ya. Vallahi. <laughs> Next artık ya.
Sonraki artık next next. Tamam. <chuckles>
Kanka kızın vakti yok yoksa açayım mı?
Ama şey elinize sağlık. Bence ne güzel yapmışsınız bu arada.
Elinize sağlık. Sizlere diyor. Chat'e ithafen <laughs> diyor. Ben bana değil.
Sen hariç. <chuckles> Tamam hadi görüşürüz.
Efendim Ayberk.
İyi yayınlar.
Görüşürüz Ali, dikkat et. Çok teşekkürler.
Bay bay.
Gitti. Ne Ayberk? Gitti. Neyin önemi kalmadı?